Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle beraber Mobile Legends'in birinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Pardon. Bu Ömer arkadaşlar, Ömer'in kanalına da abone olabilirsiniz. Game TR ismi. Ama internet biraz yavaş olduğu için sıkıntılı oluyor arkadaşlar. Şimdi buradaki eşyalarımızı falan alalım. Altınlar geldi, altınlar. Bunlar fazla değil de. Evet, başlıyoruz. Başlayalım bakalım ya. Telefonda yer yok ki arkadaşlar ya. Evet, başlıyor. Görüyor musunuz? Oraya basıyorum, oraya gidiyor. Bu en yakın arkadaşım, bu da Ömer. Hayır, bu en yakın arkadaşım Ömer, bu da Meryem. Kuzenim oluyor kendisi. Bunlar da işte bu oyundan bulduğum arkadaşlarım. <laughs> Ama inemiyorum. Çünkü telefon dondu. Hemen geliyorum arkadaşlar. Ama gelemiyorum çünkü telefon. Evet arkadaşlar, Mia ile oynayacağım bu el. Ben hep böyle yaparım. En iyi oyuncu setlerinden gelir. Birinciyi seçer, hasar dayanıklılığı seçer. Böyle de güzel oluyor yani. Popol ve Kupa, Bedang, Franco. Arkadaşlar yerim olmadığı için telefonda yer olmadığı için böyle yani gözükmüyor. Aa, Roger gözükmeye başlamış. Franco da gözüküyormuş. Şimdi telefonda biraz yer açtım da Roger gözükmeye başlamış. Roger oynayabilirim öbür el. Şeytan 03. Karşıdaki oyuncular çok güzel ama bakalım. Mia As işte. Bizde iki tane Araplar, bir tane de Saber, bilmiyorum. Ruh 19 nerede onu bilmiyorum. Aa, hadi başlayalım artık arkadaşlar. Başlayınca geliyorum. Geldim arkadaşlar, oyun yeni başladı. Alt koridora gitmemi öneriyor oyun. Ben de alt koridora gideceğim. Ama şunu şöyle düzgün. Şunu şöyle düzgün bir yere alamıyor muyum? Neyse, burada kalsın. Şöyle kalsın. Şöyle üste git üste. Böyle kalsın. Başlayamadım bir türlü arkadaşlar. Evet, başlıyor. Anam lan, nereye gidiyorsun? Arkadaşlar internetimiz de çok kötü şu an. Gördüğünüz üzere duvarın içinden falan geçiyorum ama internet bayağı kötü.
Evet, ya biz yeni geldik, adamlar minyon falan kesmiş. Daha bir de arkadaşlar ben şeyi hiç sevmedim ya. Kaçamıyorum işte 200. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Tekrar internet bağlantısı, öldüm. Ayakları kırıldı falan. Ne gördünüz arkadaşlar. İlk ölümü kuleye öldük. İnternet baya kötü ya. Acayip kötü arkadaşlar internet. Şöyle oyun sesini kısalım da sesimizi biraz şey yapmasın. Zaten sesim kısık çıkıyor videolarda falan ya da ince, çok ince çıkıyor videolarda. Evet yani böyle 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 konuşursam anca şey oluyor. Şunu yakalayamadım bir türlü ya. Gel lan gel. Gel gel. Hoş gelmişsin. Çok vuruyor ha. Ver minyon kesim azıcık. Abi çok donuyor ya. Donmazsa ben çok güzel oynarım aslında arkadaşlar. Şu an bayağı kişi bağlanıyor internetimize. Annem falan bağlanıyor, amcam falan öyle. O yüzden çekmiyor. Ben de tam video çekeceğim zamanı bulmuşlar ya. Az önce ne güzel çekiyordu arkadaşlar videoya başlamadan önce. Kuleyi de büyük edemedik ya. Minyonlar hemen çıkıyoruz. Sen şöyle bir al, ye şunu. Aa, yemiyordu lan. Donmuyor bu karakter. Niye donmuyor? Donduramıyorum. Uf, bana vurdu. Niye bana vuruyorsun? Kule. Oo. Bak yine dondurdum. <laughs> Dondurmayı çok seviyorum. Ha, bizim Saber oradan geldi. Ben de bir orta baktım ya. Orta baktım. Katletti. Asist. Arkadaşlar şuradaki bir ölmeye bakmayın. Ben şey yaptım ya. İnternet gitti, o yüzden öldüm ya. Yoksa ölmeyecektim. Oh. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ama ne yapayım? Ölüyorum. İnternet çektiği için yavaş yavaş gidiyor. Kusura bakmayın yani. Kuru craft back. Kuru craft. Çok açtı sesini. Bak şu an girsem ölürüm yani. Niye o kadar güçlü bir karakter. Kasılınca ama çok güçlü bir karakter oluyor. Kasılması lazım. Aa ben. <laughs> Saçma bak. Aha şurada adamlar var.
Ally has been slain. Orta kuleyi alalım ya. Uy. Şerefsiz. Benim kilem. Heh, tamam. Hep siz mi çalacaksınız arkadaş? Biraz da ben alayım. Aa, bu kim lan? He, Roger. Abi. Ya kaçamıyorum arkadaşlar. Çok vuruyorlar ya. Şöyle bir toplan bas, toplan toplan. Toplan. Request backup. Abi tam adamların kulesini halledip canlara bak, geldiler bizi kovdular ya. 131. Siz buraya 131 diye okuyorsanız da ben 131 diye okuyorum mesela. Al bak arkadaşlar şuraya tutacağım. Ay çok vuruyor. Çok. O baş kişiden çabuk. Şöyle bir ben de geleyim. Request backup. Şöyle dondurmayı çok seviyorum aslında. Af yok. Vah. Hah, el kusmalı. Ben olsam bir kule gerideymişiz. Nihai beceri 14 saniye içinde hazırmış. Ne yapalım abicim ya. Arkadaşlar yani burnumu çekersem de çekiyorum yani. Çok özür dilerim. Hastayım. Hastayım derken yani burnum tıkalı, ben de anlamıyorum. Hiç açılmıyor. O 3 kilim olmuş lan. Ne ara 3 kilim oldu benim. Biraz da kötü oynuyorum yani. Ama işte kendi çapımda güzel oynuyorum. Sizin çapınızda kötüyüm. Bu karakterin çok güzelmiş. Ne yaptı Hobbit? Bakayım hele hemen. Bakacağım. Hobbit. Granger. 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 Granger deneme kartım varsa öbür el ya Granger ya da Roger. Uy. Aa bu. O neydi böyle? Request backup. Geri çekildi de. Oradan değil. Gel gel toplanın buraya toplanın.
Almış mıyız kulelerini? Evet. Şöyle menzilimiz bu kadarmış. Bu kadar, bu kadar, bu kadar, bu kadar. Franco tek başına değil, 4 kişiyiz. Ah, sonunda 4 kişiyiz. Bayağı bir sessizlik oldu şu an. Konuşmuyoruz. Ne diyeceğimi fazla unuttum yani. Ne diyeceğimi unuttum arkadaşlar. Bu kule niye bana vuruyor ya? Aa bak bana vurma. Kule bana vurma. Kule bana vurma. Kule bana vurmasın da ne olacak zaten? Kule bana vurma. Kule bana. Abi ya kaçamazdım ki. 454 kilim yani 5 4 tane kilim çalınmış ya. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.